16 Mayıs 1919'da Kurtuluş Savaşımızı başlatmak için İstanbul'dan yola çıkıp 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkan Bandırma Vapuru'nun içinde bulunan ve Kurtuluş Savaşımızın organizasyonunda Mustafa Kemal Atatürk'e destek olup savaş esnasında her zaman yanında olan Bandırma Vapuru yolcu listesinin yoklamasıdır. 1919 Kurmay Başkanı General Kazım Dirik.
General Kazım Dirik burada.
1919 Sağlık Müfettişi, Milletvekili ve Elçi Doktor İbrahim Tali Öngören.
Doktor İbrahim Talih Öngören burada.
1919 Kurmay Binbaşı Asker ve Büyükelçi Hüsrev Gerede.
Başı Hüsrev Gerede burada.
1919 Topçu Müfettişi Korgeneral Kemal Doğan.
Korgeneral Kemal Doğan burada.
1919 Sıhhiye Müfettişi Binbaşı Başbakan Doktor Refik Saydam.
Doktor Refik Saydam burada.
1919 Yaver Piyade Yüzbaşı Tokat Milletvekili Mustafa Sabri Süsoy.
Yüzbaşı Mustafa Sabri Süsoy burada.
1919 Gümüşhane Milletvekili Piyade Yüzbaşı Ali Şevket Öndersev.
Ali Şevket Öndersev burada.
1919 Piyade Yüzbaşı Ali Mümtaz Tünay.
Mümtaz Tünay burada.
1919 Başbakanlık Özel Kalem Müdürü Piyade Yüzbaşı İsmail Hakkı Ede.
Hakkı Ede burada.
1919 Tabip Yüzbaşı Behçet Efendi.
Yüzbaşı Behçet Efendi burada.
1919 Cumhurbaşkanlığı Özel Kalem Müdürü Hayati Bey.
Hayati Bey burada.
1919 Piyade Asteğmeni Tümgeneral Arif Hikmet Gerçekçi.
General Arif Hikmet Gerçekçi burada.
1919 Asteğmen Abdullah Efendi.
Asteğmen Abdullah Efendi burada.
1919 Adli Müşavir Ali Rıza Bey.
Ali Rıza Bey burada.
1919 Tabur Hesap Memuru Rami Efendi.
Rami Efendi burada.
1919 Tabur Hesap Memuru Nuri Efendi.
Nuri Efendi burada.
1919 Sağlık Bakanlığı memuru Faik Aybars.
Faik Ayvaz burada.
1919 Yedek Subay Tahir Efendi.
Tahir Efendi burada.
1919 Cumhurbaşkanlığı memuru Katip Memduh Atasev.
Memduh Atasev burada.
Tamam, konuşma.
Evet öğretmenim.
1919 9. Ordu Müfettişi, Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Her daim kalbimizde.